Arkadaşlar herkese selam. Ee, bugün Palamar Koyu'ndayız. Ee, geçen bölümlerde e, birkaç hafta önce e, Seyrek plajına gelmiştik. Hatırlıyorsanız Seyrek Sarısu plajına gelmiştik. İşte bu Seyrek plajının hemen alt kısımlarında e, şöyle e, çok güzel bir e, koydayız. Burası Palamar Koyu diye geçiyor. Seyrek plajına çok yakın. Burada da denize giriliyor. Yalnız burada e, şöyle ileride şöyle göstereyim. Bakın şurada bazı arkadaşlar denize giriyorlar ama aşağıya inmesi bayağı bir sıkıntı. Burası taşlık bir alan. Şöyle bak gösterecek olursak buralar bayağı bir taşlık alan. Aşağıya inmesi e, bayağı bir güç. E, ama şu ormanın içerisinden bazı patika yollar var. O patika yollarla tam bu, bu Palamar Koyu'na inen arkadaşlar var. Orada yüzüyorlar. Eğer oraya inebilirseniz e, orada çok güzel yüzülecek yerler var. Buraya gelirken de navigasyonunuzu açarsanız navigasyon bazen yanıltabiliyor. Kestirme yollardan sokmaya çalışıyor. O yolların hepsi kapalı ve normal araç oradan biraz e, zor girer. Yani e, oradan pek giremezsiniz. E, bu Seyrek plajının o Patagonya tarafındaki girişten e, girip buraya gelmeniz gerekiyor. E, çok güzel bir yer burası da ama dediğim gibi yani yüzmek için aşağıya inmeniz gerekiyor. İnmek biraz zahmetli. Eğer patikaları kullanarak aşağı inebilirseniz hakikaten çok keyifli, çok güzel bir e, mekan burası da. Şimdi bu mekanın eşsiz güzellikleriyle, görüntüleriyle sizleri bir baş başa bırakıyorum.
İşte burası arkadaşlar Palamar Koyu diye geçiyor. Bakın böyle bir çok enteresan taşlık bir alan. Ee, buralara inebilirseniz eğer şuralarda falan şöyle yüzen arkadaşlar oluyor. Ee, ama hani yüzülür mü? Deniz biraz çok buralarda ben temiz görmedim ve aşırı dalgalı. Ama az önce gösterdiğim şuradaki o koyun olduğu yer, e, orası e, gerçekten güzel tabii, orada yüzenler oluyor. Şimdi bu adanın etrafını böyle dolaştı, dolaşırsanız, bu yarımadanın etrafında böyle dolaşırsanız, hemen şöyle biraz hızlı yürüyeyim. Şöyle döndüğünüz zaman da arkadaşlar işte Seyrek plajına gelmiş oluyorsunuz. Bu Seyrek plajı hakikaten e, çok güzel, deniziyle, suyuyla, e, ne bileyim sahiliyle, kumsalıyla çok güzel bir yer. Bakın şöyle de daha net görüyorsunuz. E, burası çok güzel yüzmek için. E, şimdi biz de biraz denize girelim diye Seyrek'e geleceğiz. İşin Türkçesi bu. Palamar'ın o koya inmeye <laughs> üşendim biraz. Ben de e, buradan hemen şu Seyrek'e, Seyrek'in bu kum plajına geçip biz de orada denize gireceğiz arkadaşlar. Ee, işte Seyrek'le Palamar yan yana ikisi. Ee, şu şekilde harika doğası, güzelliği olan bir bölge.